Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yani TSK'da astsubaylıktan subaylığa geçiş konusunu biraz deşeceğiz. Hassas ama önemli bir konu. Şunu en başta belirtelim, bu bölümü hazırlarken Türk Hava Kuvvetlerimizde yıllarca görev yapmış, hava kıdemli albay rütbesiyle emekli olmuş Sayın Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmaları bize çok yol gösterdi. Yani onun tecrübesi konuya farklı bir bakış açısı katıyor. Amacımız bu statü değişikliğinin hani tarihsel köklerine inmek, bugünkü uygulamasını anlamak ve geçiş yapan personelin durumunu basitçe size aktarmak. Hadi başlayalım.
Şimdi konunun kökenlerine baktığımızda aslında Osmanlı'nın son dönemlerine kadar, yani bugünkü gibi net bir astsubay sınıfı pek yok.
Öyle mi?
Evet, subay yetiştirme işi malum harp okuluyla, Mektebi Harbiye, daha sistemli hale geliyor. Ama ordunun hep bir ara kademeye ihtiyacı var. Yani ne er ne subay ama bilgili, tecrübeli.
Anladım. O boşluğu dolduracak birileri lazım.
Aynen öyle. İşte bu gedikli erbaşlar zamanla subaylığa da geçince ilginç bir şey oluyor. Okuldan çıkanlara mektepli, bu gediklilerden gelenlere alaylı deniyor.
Ve muhtemelen bir rekabet başlıyor aralarında.
Hem de nasıl? Bu alaylı mektepli çekişmesi özellikle 2. Abdülhamit döneminde artıyor. Sonrasında 1909 gibi astsubay eğitimi için gedikli küçük zabitan mektepleri kuruluyor. Yani iş biraz daha rayına oturmaya başlıyor.
Peki Cumhuriyet dönemi orada durum ne oluyor?
Cumhuriyetle birlikte işler daha da netleşiyor. 1951'de çıkarılan 5082 sayılı Astsubay Kanunu'yla bugünkü astsubay sınıfı resmen tanımlanıyor.
Yani o kanun kilit bir nokta.
Kesinlikle. Hatta kanunun ilk hedeflerinden biri de tam olarak buydu. Belli şartları taşıyan yetişmiş astsubayların subaylığa geçmesini sağlamak. Hani askeri teknisyen, askeri katip gibi ünvanlarla.
Hem onların kariyer yolunu açmak hem de TSK'nın subay ihtiyacını karşılamak için, değil mi?
Tam olarak öyle. Ama işte bu geçiş hakkı zamanla kanunda öngörüldüğü gibi tam uygulanamamış.
Neden peki? Ne gibi engeller çıkmış?
Mesela NATO üyeliği sonrası benimsenen bazı standartlar, özellikle STANAG 2116 gibi, astsubayları teknik olarak er statüsü içinde konumlandırmış.
Aa, ilginç. Bu TSK'daki rolleriyle çelişiyor o zaman.
Evet, TSK'daki astsubayın komuta ve sorumluluk rolüyle tam bir tezat oluşturmuş bu durum.
Peki günümüze gelelim. Astsubaylıktan subaylığa geçmek isteyen biri bugün ne gibi zorluklarla karşılaşıyor? Vasıf Yüceliş'in araştırmaları bu konuda ne diyor?
Evet, Vasıf Yüceliş de bu noktaları vurguluyor. Kaynaklarda birkaç temel sorun öne çıkıyor. Mesela geçiş kontenjanları konusunda daha fazla şeffaflık beklentisi var.
Yani sayılar, kriterler net mi değil mi algısı.
Aynen. Sonra tecrübeli astsubaylar varken neden subay ihtiyacının daha çok dış kaynaktan karşılandığı algısı. Bu bir soru işareti.
Anladım. Başka?
Astsubaylıkta geçen hizmet süresinin, hani o değerli tecrübenin rütbe ilerlemesinde beklenen karşılığı tam bulmadığı düşüncesi var.
Bu önemli bir motivasyon kırıcı olabilir.
Olabilir tabii. Bir de şu var, belki en çok konuşulanlardan. Yıllarca TSK'da görev yapmış tecrübeli bir astsubayla, üniversiteden yeni mezun, ilk kez başvuran sivil bir adayın neredeyse aynı süreçlere tabi tutulması. Sağlık, mülakat, sınav.
Evet, bu gerçekten biraz garip geliyor kulağa. Tecrübe neden daha farklı değerlendirilmiyor diye düşünüyor insan.
İşte bu da bir tartışma konusu. Ayrıca geçiş yapan subayların kritik görevlere atanmada hani yeterince şans bulamadığı yönünde bir algı var. Ve sicil numaralarındaki o kaynak belirten harf kodları.
O harf kodları bir ayrımcılık hissi mi yaratıyor?
O şekilde algılanabiliyor maalesef.
Peki bu kadar zorluğa rağmen yine de insanlar geçmek istiyor. Neden cazip geliyor hala bu geçiş?
Tabii cazip yanları da var. Birincisi özlük hakları. Subay statüsünün getirdiği daha iyi maaş, emeklilik koşulları, lojman, sosyal tesis imkanları, bunlar önemli.
Maddi ve sosyal avantajlar yani.
Kesinlikle. Bir de subaylığın toplumdaki algısı var, bu da bir motivasyon kaynağı. Hatta son yıllarda astsubaylıktan subaylığa geçen bazı isimlerin general amiral rütbelerine terfi etmesi.
Aa evet, o tür örnekler oldu.
İşte bu da bakın bu yol açık mesajı veriyor ve istekliliği artırıyor doğal olarak.
Anladım. Peki tüm bu tabloya bakınca Vasıf Yüceliş'in araştırmaları ve diğer kaynaklar ne gibi çözüm önerileri sunuyor? Bir çıkış yolu var mı?
Kaynaklarda birkaç öneri üzerinde duruluyor. Mesela 1951'deki o astsubay kanununun ilk ruhuna dönmek. Yani iç kaynağa, yetişmiş astsubaylara daha fazla önem vermek.
Kontenjanları arttırmak ya da öncelik vermek gibi mi?
Evet, belki kontenjan sınırlamasını esnetmek, hatta kaldırmak ve astsubaylara öncelik tanımak. Bir de daha radikal bir öneri var. Tek çatı eğitim modeli.
O nasıl bir model?
Yani astsubaylıktan gelenler, dış kaynaktan gelenler ve harp okulu mezunları, subaylık eğitiminin son yılında hepsi bir arada aynı çatı altında eğitim görsün diyorlar.
Kaynaşmayı arttırmak için yani.
Aynen, bu modelin farklı kaynaklar arası kaynaşmayı arttıracağı, o sicil numarası gibi ayrımcı algılanan uygulamaları belki gereksiz kılacağı ve erden generalliğe giden yolu daha bütünleşik hale getirebileceği düşünülüyor.
Mantıklı geliyor aslında. Peki tüm bu konuştuklarımız size ne ifade ediyor? Yani dinleyicimiz için bunun anlamı ne? Bu sadece bir statü değişikliği meselesi değil sanki.
Değil tabii. TSK gibi köklü bir kurumun yapısı, gelenekleri, modernleşme çabaları ve en önemlisi, içindeki o değerli insan kaynağının kariyer yolculukları, beklentileri hakkında bize çok şey anlatıyor aslında.
Tam da bu noktada belki de şu soruyu sormak lazım. Sizce TSK gibi büyük ve hiyerarşik bir yapıda farklı rütbe ve statüler arasındaki bu geçişkenliğin arttırılması ya da kolaylaştırılması kurumun genel etkinliğini ve personel motivasyonunu nasıl etkiler? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet, ilginç bir soru gerçekten. Bu konudaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi YouTube'daki yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Merakla okuyacağız. Ve son olarak bu bölümün hazırlanmasındaki değerli katkıları ve araştırmaları için Sayın Vasıf Yüceliş'e tekrar teşekkür ederken, onun havacılık bilgi ve deneyimlerini paylaştığı harika içerikleri de size tavsiye etmek isterim. YouTube'da Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'da Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetleri yayınlarını mutlaka takip edin. Özellikle havacılığa ve askeri konulara ilginiz varsa kaçırmayın derim. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.